Bir soru. Gözünde canlandır. Pazar gecesi sen sinirden Eyüp maçına bir dakika bile bakmayacağından eminim. Bu bir.
Evet, izlemeyeceğim tabii.
İki, Galatasaray maçına da bakmayacaksın.
Evet.
Televizyonu kapattın. Küçük kızımız dedi ki baba dertlisin. Kız da dertli. Yengem geldi dertlisin. Çay koyayım Ahmet dedi. Koy dedin, içiyorsun. Böyle dertlisin, dertlisin, dertlisin.
Evet.
Telefona bildirimler. Galatasaray şampiyon olmuş.
Benim
Ahmet ya bir dakika.
bildirimlerim kapalı.
Hocam birisi aradı. Galatasaray şampiyon oldu. Her yer korna seslerini duyacağım, bayrakları göreceğim falan filan, 5 yıldız.
Evet. Evet.
Tarih, dakika, saat 23.
Evet.
Maç bitmiş, Galatasaraylılar dışarıda. Aziz Yıldırım.
Bütün olay biter.
Geliyorum.
Bütün olay biter.
Şampiyonluğu gölgeledin mi?
Bütün gölgelersin.
Bitti.
Fener bak. Niye? Herkes Fenerbahçe'yi ve Aziz Yıldırım'lı yeni Fenerbahçe'yi konuşur. Şu anda bile herkes Fenerbahçe'yi konuşuyor ya. Şu anda bile.